Sana kahve yapayım mı, içer misin?
İki.
Kahvelerimiz hazır nine. Kahveyi görebilecek misin? Dökme sonra. Kız kız. Kız kız kendi üstünü Allah. Önce masayı sil masayı. Nine, nine, nineciğim hoş geldin.
Harika. Ee,
Ne yapıyorsun?
evet ben de seni almadım. Dinledim.
Ne yapıyorsun nineciğim?
İyi. Bir sayını.
Sana kahve yapayım mı, içer misin?
İki.
Nasıl içersin kahveni?
Efendim de.
Şekerli mi, sütlü mü?
Tekerli.
Tamam, şekerli bir kahve yapayım da içelim beraber.
Tamam mesela.
<laughs>
Ve ve ve.
Tamam, hemen getiriyorum nineciğim. Azıcık bekle. Olur mu?
Bye bye.
Tamam.
İneci.
Kahvelerimiz hazır nine.
Anne teyze.
Hangisi senin? Şu senin. Sütlü yaptım sana.
Çekeyim mi?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Bu ne?
Su da içmek istersen. Yaklaştırayım mı ninem kahveni sana?
Evet.
Tamam. Şöyle yaklaştıralım.
Anne.
Ben de içeceğim. Önce su mu içeceksin?
Anne kaybettim. Tamam mı?
İç ninem. Gözlüğün nerede? Görebilecek misin?
Tamam. Burada.
Alayım mı gözlüğünü?
Oy. Nerede? <laughs>
Kahveyi görebilecek misin? Dökme sonra.
Donuyor. Ee, burada bir şey var.
Ne varmış orada? Kaktüs, kaktüs.
Evet, kaçtı.
Sana sunum yaptım. İçebildin mi kahveni nine?
İşte.
İç de göreyim bir. Bir daha iç. Hadi bakalım. Güzel olmuş mu nineciğim?
Otuz.
Göz...
Yok, deli mi?
Gözlüğün nereye düştü? Bak hep döktün.
Evet.
Görmedin. Mahvettin buraları.
Evet, kaçtı.
Buraları temizlemeden gitmek yok, tamam mı?
Gitmek ne kadar?
Temizleyecek misin?
Oho. Anne kaybını için buralar sileceğim.
Tamam. Önce kahveni iç. Yaparsın, acelesi yok. Kız kız. Kız suyunu iç kız, çabuk suyunu iç kız. Rezil. Sana bir daha kahve yapanın.
Pasaklı ya bu nine.
Koyayım mı?
Koy koy.
Kaybı koyayım mı?
Koy.
Koyayım mı?
Koyma artık, yok o benim suyum. Kirletme suyumu da. Ne kadar huysuzsun sen ya.
Ben o benim uyum.
Sen nereden geldin buraya?
Eee. Burada oluyor.
İyi pasaklı nine. Gözlüğün nerede gözlüğün?
Benim anne oraya düştü.
Niye düşürdün?
Ya anne.
Ne var? Ben senin annen miyim?
Onu
Ne istiyorsun sen? Su mu istiyorsun?
istiyor.
Al al. Al bunu da iç al.
Tamam.
İçeyim bitireyim. Sana bakmaktan içemedim ya kahvemi.
Ben kalbime
Çocuk gibi. Tamam sen eve git hadi.
gittim.
Yine hadi hadi bırak bırak bırak. Ay bir daha seni eve almayacağım. Alsam mı?
Oh.
Almayacağım. Hep döktü.
Gitmeyecek.
E sana güzel kahveler pişiriyorum. Sen içerken hep döküyorsun. Bak.
Le. He. De de de. Kalbe.
Hadi sana şimdi burayı temizlettireceğim. Şu bezi, bezi verelim de orayı bir sil. Al.
B B B.
Kız kendi üstünü Allah. Önce masayı sil, masayı pasaklı kadın. Sil. Sil, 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 sil. Orayı da sil. İyice sil. Of. Temizledin mi? Bak mendille de şimdi yeri sil. Al. Aşağı sil. Yeri, yeri orayı değil kız. Allah. Yeni bir peçete verelim. Şurayı sileceksin. Sil yere. Şöyle.
İlaç.
İğrenç ama sen yapacaksın mecbur. Elinle, elinle. Kız elinle yapsana. Hı? Gözlüğünü de al oradan. Gözü görmediği için her tarafı döktü bu. Bana da bir kahve içirmedi. Ben de oturayım kahvemi içeyim.
Kız peçeteyi de orada bıraktı bak.
Ben de kaybettim.
Yok yok daha kahve kalmadı.
Bakmadım.
Yok yok kalmadı. Markette bile kalmadı.
Bak. Bak.
Yok yok gerçekten kalmadı. Senin olduğun yerde artık kahve yasak.
Aa, nerede benim kaybım?
İçtin, döktün.
Hı? Hı?
Gözlüğünü tak da gö- önünü gör önce. Üstüne bak şimdi.
Takamadım.
Huysuz bir ki... Bak kırdı gözlüğünü. Kırdı. Tamam yeni bir gözlük alırız tamam. Üzülme. Üzülme nineciğim tamam alırız. Ağlama nine. Tamam ninem tamam. Hadi görüşürüz yap. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz ninem.
Didiş.